Gazeteci Bekir Doğan ve eşi Gülay Doğan'ın kızları Nefise Doğan ile Profesör Doktor Zekeriya Pak ve eşi Özgül Pak'ın oğulları Yahya Pak, seçkin davetlilerin katılımıyla düzenlenen görkemli bir nikah merasimiyle hayatlarını birleştirdi. Genç çiftin nikahını Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel kıyarken, evlilik cüzdanı Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer tarafından gelin Nefise Doğan'a takdim edildi.
Ben de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir ömür boyu sevgilerini, saygılarını, sabırlarını, sadakatlerini artırarak devam ederler. Burada bulunan tüm misafirlerin sizlerden tek bir beklentisi var aslında. Biraz önce atmış olduğunuz o imzaya ve birbirinize ömür boyu sahip çıkmanız. İnşallah güzel bir yuvanız olsun, o yuvanın içerisinde güzel güzel çocuklarınız olsun. Tabii nikahınızı kıydık. Bu aile cüzdanı da sizin bundan sonra saklayacağınız önemli belgelerden bir tanesi.
İnanıyorum ki gelin kızımız evin direği olarak bu vereceğimiz belgeye sahip çıkacaktır. Ben ona inanıyorum ve ona teslim ediyorum ama damadın da katkısı olsun. Birlikte tutalım. Buyurun.
Nikah masasında birbirlerine evet diyerek ömür boyu birlikteliğe adım atan çift, salondaki konukların alkışları eşliğinde yeni hayatlarına başladı.
Çok teşekkür ederim. Gelen herkesin ayağına sağlık. İyi ki varlar, iyi ki geldiler. Mutluyuz. Tekrardan teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Gelen herkese çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık. Çok mutluyuz. Sağ olun.
Coşku dolu gecede Doğan ve Pak ailelerini, yakın akrabaları, dostları ve çok sayıda seçkin davetli yalnız bırakmadı.
Kızım Nefise ile oğlumuz Yahya'nın düğününü yaptık. Kahramanmaraş Valimiz Sayın Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanımız efendim Fırat Görgel, 12 Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Toptaş, efendim Türkoğlu Belediye Başkanımız Mehmet Karaca, önceki dönem Belediye Başkanımız Hanifi Mahçiçek ve Osman Okumuş, Sanayi Ticaret Odası Başkanımız Mustafa Buluntu, Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Sayın Mustafa Narlı ve diğer şu anda aklıma ismini sayamayacağım dostlar geldiler. Çok güzel bir düğün yaptık. Teşekkür ediyoruz. Hepsinin ayağına sağlık. İsmini sayamadığımız dostlarımızın da ayağına sağlık. Gazeteci arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadılar bu mutlu günümüzde. Hepsine teşekkür ediyorum.
Evladımız Yahya Bedirhan Pak ve Emine Nefise kızımızın bu mutlu günlerinde iştirak eden, bizim mutluluğumuza katkı sağlayan Tüm dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak cümle yavrularımıza güzel gelecek, mutluluklar ihsan eylesin. Nefsimizi ve neslimizi Rabbimiz korusun ve geleceğimizi güzel eylesin inşallah.
Törene Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Deva Partisi Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, KSÜ Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, Pazarcık Belediye Başkanı Haydar İkizer, Göksun Belediye Başkanı Selim Cüce, Türkoğlu Belediye Başkanı Mehmet Karaca, AK Parti İl Başkanı Burak Gül, eski 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, eski Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç, AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Ali Çam, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Buluntu, Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Narlı ve birçok seçkin isim katıldı. Bizler de Aksu TV ailesi olarak yeni evli çifte ömür boyu mutluluklar dileriz.